Evet arkadaşlar, şu anda sazan avındayız. En büyük sazanı kim tutar?
Evet.
Yarışma yapıyoruz arkadaşlar.
Güzel.
Evet, solucanları taktık. Yemi attık.
Ne almadın dipleri be oğlum? Dipleri.
Balık ufak ufak hareketlenmiş. Yukarıya doğru çıkıyor.
Evet.
Aldı ya.
Oo, fena değil. Maşallah maşallah. O üç dört tane aldı sabah. Şey, ben geldim gene.
Ne diyor ya?
He. Bak bak torbaya bak. Kaldır bir torbayı görelim böyle. Şöyle bir gör, balık görelim ya. Gözümüz gönlümüz açılsın. Vay maşallah ya maşallah. Taktın galiba.
Hiç ellemedim dedim ya sana. Abi hiç ellemedim.
Evet. Oltamızı attık. Şimdi mangalımızı yakıyoruz. Bugün hava çok güzel. Arkadaşlar. Pis, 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 gel. Gel. Doydu değil mi karnınız? Al. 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 Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Al. Gel. Doydunuz değil mi? Gel. Gel.
Akü alacağız bir tane.
Gel.
He?
Bir tane akü alacağız ya.
Gel.
Oho, kimlerle oyun oynuyoruz ya? Geleceksin mi? Geleceğim, geleceğim. İyi, bekleyeceğimi sanıyorsan çok aldanma.
Gerilerini bize bıraktınız tabii ki. Nasıl? Evet İbrahim.
Evet Kasım abi.
Yayındayız. Hem balık hem mangal.
Yayındayız. Hem mangal.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Gidiyor bir pehlivan şu anda. <laughs> Pehlivanın tavukları bunlar.
Yenildi ve gitti. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bugün iki üç kilo tavuğunu oynadık. Oyun oynadık. Oyunda Kadir abi kazan kaybetti. Tabii birinci kim çıkar buradan? Buranın birincisi. Birincisi bakayım nerede de.
Ben çıktım abi birinci.
Evet, çayı demliyor. Şu anda kuzinemiz yanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir bağ evindeyiz.
<laughs>
Ee, çaylarımız on numara, tavşan kanı yanında hiç kalır. Tamamen bu
Evet, çayınızı alabilirsiniz.
Organiktir tamamen.
organik çay da yaptık. Oh, oh, oh. Şu anda çayımızı aldık. Mangalın başına gidelim arkadaşlar. Kediler sırada bekliyor. Benden fazla yedin. Biraz da pişmiş yersin kardeşim. Gel, al. Ah, ah. Mustafa Karadeniz değil. Ah, ah, na, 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 korkma.
Korktu.
Nereden korkuyor? Korkma oğlum, korkma. Gel. Na. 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 <laughs> Hop. Ah. Usta.
Evet.
Bunları bir yana doğru alayım.
Olta ne durumda Kasım abi?
Oltaya git bir bak.
Bakayım bakalım.
Sen de gel gel. Al. Pis, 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 pis. Aferin. Evet, afiyet şeker gülbahar olsun. Diyelim mi?
Eyvallah.
Hadi.
Hepimize afiyet olsun.
Başladık. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Gel. Sana daha onlara da bir kemik atalım. Yiyip atalım, yiyip atalım o da. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel.